Emin yer mi? Yemezsem yemek önemli. Tamam var, suyun var. Tamam. Daha yeter. Sen orada kaynıyor mu çay?
Hı hı.
Domatesli de mi yapacağım?
Bana.
Hmm.
Sen istiyor musun?
Ne?
Şey, zaten size şey
O zaman salça sürme, domates yap.
Al. Kop. Kop.
Tam uzanacaktım, çay aklıma geldi. Hı.
Gel. Al.
Ay açamadım. Salça sürelim birazcık. Tüh. Annem görmesin. Bugün böyle yemek değil de tost yapıyoruz. Bu niye böyle yaptı? Ana. Aa, ekmeklerin altı yandı. Hay Allah'ım ya.
Şuna bak, sıfırdayken böyle cırıl cırıl yanıyor makine.
O kapatınca sıcağına bunları koy, tamam mı? Kaşarları erisin.
Ya alayım mı?
Yağla tabii. Yağla. Ama kapalı sıfırda koy. O sıcağıyla erir bu.
Ben buna dikkatli bakıyorum ki hemen yanıyor. Yağlar erimiş. Güzel. Şakir. Annem. Ne yapıyorsun? Uyuyor mu? Uyuyacak mısın? Gideyim mi? Ha anne? Tamam hadi yat. Arkadaşlar. Biraz uyumuşum. Kalktım hemen yemek yaptım. Şöyle şurada makarnam var. Biz Şakir'le uyumuşuz. Ama çok değil, bir saat. Uyanalı oldu gene ya. Bir iki saat falan oldu ama uyumuşuz yani. Şöyle yemeğim. Yanına da makarna yapıyorum. Ha, yeter. Çok şükür. Sizler ne yaptınız? İyi misiniz? Şu an kendimi gösteremiyorum maalesef. Ay benim kızım gelmiş. Sizinle mama vermeye gidelim mi? Hadi gidelim. Mama vermeye gidelim.
İnşallah Şakir kalkmaz ya. Biz her böyle dışarı çıktığımızda Şakir uyanıyor. Uyanmasa bile mesela ayakta ya, hemen geliyor kapıya miyav miyav miyav. Şöyle gidelim. Çok rüzgarlı bugün canlar. Kameraya ne oldu ya? Büyümüş kendi kendine. Büyümüş mü küçülmüş mü anlamadım ki. Neyse. Şöyle. Kızım gel gel kaçma. Aa, şuradaydı pardon, maması bunun. Mama koyalım. Fıstık. Ay, mama koyalım. Evet, biraz. Yeter. Gel. Gel kızım. Gel kızım. Ay, gel, gel kışım. Gel bak koydum ben sana mama. Bakın burada. Gördünüz mü? Anne. Gel korkma. Ya önceden hiç korkmuyordu biliyor musunuz? Mır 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 böyle. Severken bile hep kuyruğunu kaldırırdı. Vücudunu kaldırırdı ederdi ama şimdi hiç ya. Çok kaçıyor, anlamadım neden. O kadar veterinere götürdük. Beş gün falan veterinere gittik. Ve hani hep geldi. Ama son gün gittik veterinere. Ertesi gün e, böyle şey yapıyor, tıslıyor falan. Bu da Niyazi. Niyazi erkek. Bu da dişi. <laughs> Çok korkuyor. Bir de bu puşt kediler şey yapıyorlar. Vuruyorlar. Yavru ya, küçük olduğu için dövüyorlar. Soğanlar maşallah. Bol bol kısır videoları. <laughs> Şu çilekler de bir açsaydı. Şöyle. Çok soğuk. Aşırı soğuk. Ben gidiyorum içeriye. Uuu. Bayağı soğuk bugün. Açalım. Birazdan da zaten yemek yeriz canlar. Ay, ay.
Şöyle. Bakalım bizim makarna ne durumda. Evet, pişiyor. Heh, bizim kız gelmiş mamasına bakın. Burada yiyor. Dediğim gibi canlar çok korkuyor. Biz gidince önce geliyor. Niyazi. Bakalım vuracak mı? Çok korkuyor. Bakın kulaklar geriye gitti. Şöyle makarnamızın altına da şunu koyalım. Süzmek için. Bu bence yeter ya. Bir tadına bakalım. Hı. Ay, bu pişmiş. Hı. Tamam. Bunlar dibinde kalabilir. Sıkıntı yok. Şöyle yağlayalım. Sade yapacağım. Bol yağlı. Biraz da ben margarin koyuyorum. Azıcık da margarin gezdiririz. Bu yağdanlık da akıtmış ya. Yağlandı ellerim. Şuradan alalım margarinimizi. Ay açılmıyor. Parmağım da alttan gözükmüş. <laughs> Biz böyle kaselerde e, saklıyoruz. Bir de lütfen yok zararlı falan demeyin. Biliyoruz ama yapacak bir şey yok. Tat veriyor ve güzel. Her şeye sağlıksız ona bakarsanız. O zararlı bu zararlı yiyecek bir şey kalmıyor geriye. Ona bakarsan bu makarna da zararlı. Ben yapmadım yani. Marketten alıyoruz. Ne kadar yararlı olabilir? Ben o yüzden takılmıyorum. Yararlı ya da zararlı şeylere. Ben zararsızsa da yiyorum, zararlı da yiyorum, zararsız da yiyorum. Yiyorum da yani. Tadı güzel olan her şey yenir bence. Sizce?
Arkadaşlar tripodum geliyor. <laughs> Verdiğim sipariş sonunda. Gerçekten ne kadar zor ya. Sizi şöyle şuraya sabitleyeceğim. Burada bol konuşmaları videolar çekeceğiz. Allah izin verirse. Kola da aldım canlar. İndirimdeydi. İndirimde olan her şeyi değerlendirmek lazım. Evet. Şimdi de Niyazi yiyor. Burada mamalar kalmaz. Gece kirpiler gelir yer, fareler gelir yer. Kedilerden genelde fırsat kalmıyor onlar ama. Şöyle bakın. Şey diyorlar, bu makarnanın suyu da çok yararlıymış. Ama ben genelde e, salçalı falan yaparsam alıyorum onun suyunu. Hani salçayı suyla açmak yerine makarnanın suyuyla açıyorum. Bu şekilde en basit yemek zaten makarna. Pilavı bazen tutturamıyorum. Ya diri oluyor ya da yağsız oluyor. Vardır bence ya. Her zaman tutacak diye bir şey yok değil mi canlar? Bir kere de olmayıversin. Yağı nasıl? Az daha katalım onu. Makarna bol yağı sever. Pilav bol yağı sever. Bunlar yağı maalesef ki çok yiyen ürünler. Kısır mesela, bak kısır da. Kısır da öyle. Eşim gelse de yesek. Eşim de bu arada bizim eve gitti. Ee, Instagram'dan bir abimiz sağ olsun bu kedilere mama gönderdi. on beş kilo on beş kilo. Birini bizim eve, birini de buraya. Bakın yiyorlar. Çünkü çok kedi var. Şimdi bir tane çuval buraya gelecek. Zaten size ıslak mamayı da göstermiştim. Bu da ıslak mamaları. Bu şekilde bir paket de bizim evde var. O da bizim evdeki kediciklere. Gelince zaten onları da alırım inşallah, unutmam. Burası Şakir'in. Şakir'in kumunu da mı temizlesek sizinle? Madem açtık videoyu. Oo, siz görmeyin. <laughs> Şakir Efendi batırmış ortalığı. Sizi şuraya koysam. Hı. Bekleyin beni canlar.
Yemin ederim bu kedilerimizin kölesiyiz ya. Ama seviyoruz eşek sıpalarını. Çocuk gibiler zaten aynı. Kedisi olanlar beğensin lütfen videoyu. Kedisi olmayanlar da beğensin. <laughs> Kedi bakmanın tabii ki de zor yanları var ama bence e, iyi yanları zor yanlarını kapatıyor. Yani yapacak bir şey yok. En azından tuvaletlerine girip de bari kuma yapıyorlar. E, köpekleri mesela her gün dışarı çıkartacaksınız. Köpekler dışarıya yapıyor. Ya bunlarda öyle bir sorun yok. Şu sabun kokulu kumdan nefret ettim ya. Kokusuz en iyisi bence. Çünkü sabun kokusuyla kaka kokusu falan hep birbirine giriyor. Bunu atıp geliyorum. Size bahsettiğim kum da buydu bu arada. Şöyle şu markanın. Şu Marsilya kokusu var ya, beni mahvetti. Asla almayacağım bir daha. Çok da ağır. Şöyle. Allah. Hı. Yeter yeter yeter, tamam canım. Tamam canım. Tamam tamam tamam. Oo, dörtlük yapalım. Evet, kum işte tamam. Siz ne sıklıkla temizliyorsunuz kedinizin kumunu? Ben günde bir kere temizlemem yetiyor bana. Çünkü öyle zaten çok fazla kuma giren bir kedi olmadığı için. Ay.